Merhaba minik dostlar. Bugün size dalgaların içinde kaybolan bir şarkının hikayesini anlatacağım. Hazırsanız kulağınıza deniz sesini getirin ve masalımıza başlayalım. Bir varmış bir yokmuş. Mavi bir denizde Melodi adında bir yunus yaşarmış. Melodi her gün deniz canlılarına şarkı söyler, tüm deniz neşeyle çalkalanırmış. Ama bir gün fırtına çıkmış ve Melodi'nin en güzel şarkısı dalgaların gürültüsü içinde kaybolmuş. Melodi üzülmüş ama dostları toplanıp ona yeni sözler ve notalar öğretmiş. Birlikte söyledikleri yeni şarkı eskisinden bile güzel olmuş. Minikler, bazen kaybettiklerimizin yerine daha güzelleri gelir. Yeter ki vazgeçmeyelim. Kendine dikkat et. Bir sonraki masalda görüşürüz.